Hepinize merhaba arkadaşlar, ben lernoply. Bugün birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Skyblock oynayacağız. Bakalım nasıl bir deneyim olacak benim için hiç bilmiyorum. Hiç hayatımda Skyblock girmedim. Ee, hadi bakalım. Hatırladığım kadarını yapacağım. Şunu kırıyoruz. Sonra buradan ilk blok kırıyoruz. bir, iki ve alttan da üçüncü blok kırıyoruz. Böyle bir şey diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Şöyle yanlış yerlere koyma. Buraya la- oynamadım. Ama e, nasıl yapıldığı hakkında fikrim var. Şöyle, evet, hazır mısınız? Bam. Evet, şimdi şuradan bir sistem açalım. Tamam. Tamam tamam. Tamam, bir şey oldu sandım. Hmm, şunları şuraya bırak. Bu demir bak bir şey olmasın buna. Odamı kıralım. Ne oldu ya buna? Evet, ben burayı nasıl tamamlayacağım? Hadi burası bozulmuş olur. Yeter yeter, bozulma artık. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Evet. Bu sorunu tek bakır çözüldü. Neyse bir şey olmaz ya. Bir tane bloktan. Yaptığım şeye bak ya. Neyse lan ben ağaç kıracaktım. Bu arada bir tanesi arkamdan nereye uçtu?
Yeter lan yeter! Yeter!
Tamam, bir şey olmaz. Bir tane gitti yine. <laughs> Hiç olmaz. Bir tane gitti. Sıkıntı yok. Yani başka fazla gitmedi zaten. Bir tane falan gitti. Hatta o gitmedi değil mi? Bana geldi o. Neyse kayıtlardan bakarım. Evet. Hepsini şöyle çevir. Bunları fazla harcamamam lazım. Ama harcamak zorundayım. Ne kadar fazla yer kaplamasın da zaten çekilir geldi. Buraya koyalım. Bak fazla yer kaplamasın. Hop şöyle. Bam. Yanımıza aldık. Şu anda kılıcımız hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece şu bize yeter. Bir dakika. Bir tane odunum var değil mi? Kapısı nasıl yapılıyordu? Çit nasıl yapılıyordu daha doğrusu? Ne yapıyorum ben? Çit. Güzel. Hmm, buradan sekip de şey olacak gibisinden bir şey düşündüm ama bilmiyorum. Ne kadar işe yarar. Ne kadar işe yaramaz. Tamam. Lan yavaş oğlum yavaş. Hı. Envanterime bakmak için sandığı açmam. sekiz yaşındayımdır ve Minecraft oynuyorumdur. Fence nerede? Bunlar da şey düşüyordu değil mi? Bir tanesi düşmüştü. Diğer hepsi gitmiş. Bir şey olmaz ya. Bitmiyor abi. Neyse. yirmi tane yaptım. Bunlarla yol yapabilirim. Şu karşı tarafa. Boş boş kırmayalım değil mi? Yeter mi ki ya? İnşallah elimi shift'ten çekmem. Shift'e şu an o kadar sert basıyorum ki elim acıdığı için bırakacağım. Başka tuşu alsam iyi mi olur ki acaba? <laughs> Başka tuşu alsam daha iyi olur bence. Elim çok çok yoruluyor. Hızlı yol yapmam lazım. Bıraktım abi.
Yazacağız. Odunlarımı kullanmak istemiyorum çünkü odun sınırlı. Aha. Odun demişken ağacımızı da dikelim. Nereye dikelim ağacı? Aynı yerine dikelim. Aynı yerin bir değişik yerine ek. Hemen bir, bir tanesi bir şey gitti. Sıkıntı yok. Heh, tamam, teşekkürler. Evet, artık bir tanesi boşa gitmemiş oldu. Allah Allah. Gruba gitmeyin. Aha, pro, pro, pro sudur yani. Su bir produr sonuçta. Evet, on bir tane blok. Bakalım yetecek mi? on bir tane blok oraya yeter mi ya? Gerçekten. Tepelerde bir şeyler var gibi görünüyor ama bilmiyorum. Tepelere de çıkacağız. Oradaki... Abi bir dakika. Ha, iyi tamam.
Kum ya, havada kalamaz ki aslında.
Çünkü oraya gideceksin. Başka yer yok zaten. Yani. Daha mı tehlikeli oldu ya? Evet, şu bloğu bir yerine geri koyamıyor muyum? Ha, tamam, sorun çözüldü. Sıkıntı yok. Herhalde hatta yirmi yirmi üç tane yapacağım. Tamam. Gelmedi ya, yirmi üç yaptırmadı bana, gördün mü? Akşam oldu bu arada, zombi mombi gelir mi bilmiyorum. Hiç bilmiyorum abi. Bu arada zombi mombi doğmayacak herhalde. Barışçılda mıyız? Easy. Hmm, kolaydaymışız ama kolayda da geliyor zombiler. Bilmiyorum. Burada zombi doğar mı hiç bilmiyorum var ya. Ben acaba ne olur ne olmaz diye yapsam mı kılıç? Ha, bir dakika. O yanmamış mıydı ya? Yanan şey bana geldi. <laughs> Aha, şansa bak. Kılıç için bak şimdi ölürsem ölürsem diye. Yani ne olur ne olmaz ölürüm ölürüm. Şu yedek şeyleri bir çantada bırakalım. Ciddi olamazsın sen. Aşağı atarım lan seni, dur. Aşağı atarım lan seni. Öldü. Aşağı atamadım, öldü ama. Bu arada gerçekten zombiler geliyormuş, evet. Oradan zombiler birikiyor, buraya geliyor. Ee,
Ben daha orayı tamamlamadık ki.
yolu, yolu tamamlamamıştım, nasıl geldi? Neyse, öldürsem falan diye bütün eşyalarımı sandığa koydum. Ne olur ne olmaz abi. Gelin bakayım. Şimdi yol yapmaya devam etsem mi? Zombi mombi gelir diye korkuyorum çünkü ben arkam dönük yol yapacağım. Arkam dönük yol yaparken zombi mombi saldırır. Sonra ölürüz ölürüz. Kesik göz alıyorum. Gidiyorum. Gittik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Amanin. Tamam. Sorun yok gibi gözüküyor. Son bir kez daha bakalım. Valla bir de orada tuzak varmış var ya. Geldim mi artık?
Hmm, güzel eşyalar. Abi ölebilirim. Onu attım aşağı. Ölebilirim. Her an ölebilirim. O yüzden bunları hemen güvence alıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, o obsidyenler önemli. O obsidyen giderse bitiririz biz çünkü. Ama nasıl aşağı attım be. P V P'ciyim oğlum ben. Sen ne diyorsun? Bak yani orada cadı beni öldürebilirdi ama öldüremedi. Ve bu zombi niye orada takılıyor? Ve iki zombi mi bir zombi mi? İki zombi galiba. Yok bir zombi. <laughs> Neyse o gelir ya, ben burada biraz takılayım. Gelmiyor lan. Oğlum yürek yemedim mi? Yemedim mi yürek? Gittik alameti. Gidiyoruz kıyameti amanin. Wow. Mighty. Push. Eee hiç hayvan hayvan gelmedi. Melon. Tarla marla yaparız oğlum. Tarla. Saçması lazım. Hep bir tane şeyim var. Stick. Ha gerek yokmuş lan, varmış o durum. İyi iyi. Şanslıyız, bayağı şanslıyız. Şöyle dörtlü çubuk yap. Sonra iki, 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 iki tane lazım. Bana şunu versene be. Sağ ol. Tamam. Şöyle. Şöyle. Çapa. Evet. Bir dakika. Olur ne olmaz. Eşyaları koy. Hazır mısınız? Burayı tarla yapıyoruz. Bir tane watermelon'lık yer var aslında. Ben niye o kadar yaptım? Çünkü ne olur ne olmaz. Belki daha fazla watermelon buluruz daha. Gelen watermelonları hep ekeceğim abi. Sınırsız watermelon yapmaya çalışacağım. Ama nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Sınırsız watermelon. Yapmam biraz imkansız ama. Bir ağacın büyümesi gerekiyor. Bir şunun büyümesi gerekiyor. Şu an çok açım be. Onu yiyeyim mi lan?
Tam aç değilim çünkü. Hmm, bu bölümde zaten son zaten ya. Zaten hiçbir şey kalmadı. Zaten o, o sandığı aldım. O sandıktan başka ne yapılabilir ki şu an? Başka şu tepeler mepeler var dedik ama bilmiyorum. Onlar görsel mi? Gerçek mi bilmiyorum. Şurada bak. Zoomlatamıyorum. Bak şu, şu ayın şurada bak. Burada bir şey gözüküyor. Bence o bir görsel. Ama bilmiyorum. Neyse, e, belki ben oraya bakacağım. Oyun video dışı oraya bakacağım. Oraya gerçek. Aslında oraya gerçek olamaz ya. Hatta şimdi bir gidip bakalım mı diyeceğim de orada bir neyse. Neyse bir sonraki Allah. Nasıl nasıl? O zaman bir sonraki videoya kalsın da e, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.